Bizim bu dönemde şöyle bir şey görüyorum. Bütün ilçelere meslek yüksekokulu yapıldı hemen hemen. Bir kalkınma biçimi de geldi.
Bak meslek yüksek, bak meslek yüksekokulu akıllıca bir şeydir. Ama iyi yaparsan. Yani ben meslek yüksekokulu yaptım diye İmam Hatipleri de aynı şey içinde sayıyoruz biliyorsun. İmam Hatip de meslek.
Ama meslek yüksekokulu ama o yani.
Tamam. O, onlar da meslek yüksekokulu olarak geçiyor.
Türkiye'de köylü nüfus çok azaldı.
O bir.
Aşırı azaldı yani.
Tamam.
Ben, ben azalmazsa hepimiz yanayız da.
A, a, tamam da böyle değil.
Böyle değil, tarım, hayvancılık bitmemesi lazım.
O, oldu, olduğu yerde.
Tabii tabii tabii.
Olduğu yerde gelişme. Yoksa İstanbul'u sen yapmışsın yirmi milyon, şimdi hala on altı milyon diyorlar ama palavra. Hatta onu bile geç.
Öyle mi diyorsun? yirmi var mıdır?
Kesin var. Ve yaptı. Mesela şimdi isimlerini tabii ki söylemeyeceğim. Bazı üniversiteler var. Ne yaptığını ben de bilmem, sen de bilmezsin.
Tabii canım yani.
Şeylerde böyle apartman e, dairelerinde üniversite var kardeşim.
Üniversite falan filan değil. Onu üniversite falan değil yani.
<clears throat> Ve üniversite nedir sorusuna bu hükümet hiçbir zaman yanıt ver.
Fiziki olarak durumları iyi de eğitim kalitesi berbat.
Eğitim, abicim fiziksel olarak istersen yerleşke yap.
O konularda AK Partili başarılı. Şöyle başarılıdır yani bir yerleşke yapar, kampüsler yapar, kütüphaneler yapar ama eğitimin yaygınlığı meselesini çözdük de saygınlığı çözemedik.
Ha, ha.
Neyse o şey Harvard Üniversitesi'nde eleştiriden girdi.
Şimdi bizim, bizim çözemediğimiz şey şu.
Evet.
Bak kusura bakmayın bunu böyle söylemek istiyorum. Bir ahlak mevzunu çözemiyoruz.
E, ahlakı çözemediğimiz demin konuştuk. Bugün neler yaşadık?
Tamam işte onu ayrıca konuşalım.
Konuşacağız onu şimdi.
O bir. İki, bu üniversiteler meselesini, öğrenci eğitim meselesini yazboz tahtasına çevirdi hükümet. Ben bunu yani A K P'yi desteklesem de söylerim.
Eyvallah.
Tabii o ayrı konu.
Yok, bize çok farklı düşünmüyoruz.
Çok namuslu davranarak konuşuyorum.
Ee,
Yani her her sene eğitim, her sene.
AK Partililer de onu söylüyor zaten.
eğitimde istediklerimiz, mesela bir sağlık gibi, ulaştırma gibi yapamadığımızı, yani AK Parti hükümetlerinin yapamadığını bir itiraf ediyoruz tabii.
Eğitim ve kültürde gel. Kültürde de.
Ama bu bakın bu şu anda üç yüz doksan sekiz bin öğrenci yurdu terk edip başka yerlerde okumaya gitmişler.
Evet.
Tamam. Bunların hepsi de zengin çocuğu değil ayrıca, onu da söyleyeyim.
Tabii canım.
Değil tabii.
Başarılı çocukları zaten hemen kapıyorlar.
Evet, evet, evet.
Bak Diyarbakır'dan iki tane kız çıktı.
Evet, evet gördüm.
Ee, bütün Amerikan üniversiteleri tam burs veriyor kıza.
Tabii.
Bizimkiler ne yapıyor? Tık yok. Yani böyle bu, o kadar çok insanımız gitti ki yurt dışına.
Aslında
Bu, bu ülkenin gerilemesini getirir.
Ümit abi zannediyorum müttefik olacağız. Hem eğitim konusunda hem de mesela bugün Türkiye'de insanların birbirine karşı hiçbir ahlaki sınırı kalmadı. Değil mi işte bugün benim yaşadığım olayı yaşadık.
Ya hakikaten çok.
<laughs> Artık güleyim mi ağlayayım mı?
on, bir, on yıl önceden hatırlıyorum ben onu ya.
Yani aynısını koyup
Tek aynısını mı gündeme getirmişler?
Başka bir kareyle
Evet.
başka bir karere bir şeyi
kesmiş. Evet.
Ama o kadar açık ki senin olmadığın belli de
uydurarak ya işte öyle Ümit şey Mustafa abicim ben bunu görünce güldüm geçtim.
bana kaç kişi sordu ya.
Gerek çok, bayağı çok.
Evet. Güldüm geçtim, açıklama yapma ihtiyacı bile hissetmedim.
Yani
Ümit Sireli en son yayına doğru ya oğlum dedi telefon yağıyor. Ben sahte olduğunu biliyorum ama bari konuş.
Hakikaten öyle.
Ya abi, abi dedim sahte olduğu halde açıklama yapmak da bu zul. Ne yapalım ben de gülerek dedim ki ya FETÖ daha yaratıcı olsun.
Tabii tabii.
Yeni video üretsin.
Evet.
Bu ne biliyor musun ama? Hiçbir yerde kimsede ahlak kalmadı. Kim herkes diyor ki düşmanımsa her şey meşru.
Her türlü yol mübah tabii.
olmaz.